Şimdi buradan geçip karşı mahalleyi de bir gezelim mi? Hangi tarafa gezelim?
Buradan aşağı gidelim.
Aşağı gidelim.
He,
Şimdi bu dere, gel bana bu şeyin karşısına, kameranın.
Evet.
He, şu dereyi bana bir anlat bakalım şimdi kardeş.
Bahattin abi, bu dere Allah nasip ederse bölge müdürümüz sağ olsun, milletvekilimiz, valimiz, genel sekreterimiz ve devlet su işleri Bayburt bölge müdürümüz de geldiler, burayı gezdiler. Bura dediler derhal yıkılıp yeniden yapılması lazım.
Yeniden yapılması lazım.
Yani şu anda da işlem her şey yani bitmiş.
He.
Yani Abi gelir, gelir.
Çok sel mel gelir mi bu dereden?
Tabii, tabii, Tabii abi, gelmez olur mu?
Geliyor öyle. Gel bakalım muhtar, aşağı doğru beraber şimdi gezelim.
Şu anda köyümüzün dere taşkın korumayı geziyoruz. Taşkın korumamız, evet.
Muhtar, Vakti gelmişken şu gübre konusunda bir çalışmaz var mı?
Evet.
He, ne yapıyorsun?
Bahattin abi, bu gübre konusunda değerli valimiz geldi buraya, bana dedi ki muhtar dedi, bu köyün içindeki bu hayvan pisliklerini temizle.
Heh.
Ondan sonrakini bana bırak, ben yıkama.
Dile benden ne dilersen.
He, aynen öyle.
<laughs>
Ben de kendi traktörümle vatandaşların gücüyle bunun hayvan pisliklerini attım dışarı.
Çalıştın. Güzel.
Sağ olsun yani iki araba yıkama aracı gönderdi ama tam temizleyemedik.
Evet. Tam temizleyemedi.
Bahattin abi.
Baharda kaldırıp da hani kışın bir şey yapamazsınız.
Yani-
Baharda
Evet. Zaten bahardan bahara Allah nasip ederse Bahattin abi.
Köprü möprü varız dersen.
Evet, buradan da orada bir vatandaş ev yapıyor, oraya bir köprü yapmış kendine.
Köprü yapıyorlar.
Evet.
Şöyle ara sokaklara da bir girelim kardeş.
Evet.
Orta Çımağal'da ne var ne yok.
Orta Çımağal işte böyle.
Ha, bu karavan.
Bu karavan, bu Fransız, Fransız.
Şimdi Orta Çımağal'da bu karavan neye çekmişler kardeş buraya?
Ha, bak bu da bizim ihtiyarımız. Bak bu da Arif emmimiz.
İhtiyarımız mı bu?
Ha, özellikle de zaten bunu dedim, bunu bir çekelim Arif.
Selamünaleyküm.
Selam.
Arif emmi.
Nasılsın?
Eyvallah canım.
Mikrofonu tutma. Adın soyadın nedir?
Arif Karakuş.
Yaş?
75.
O da delikanlı.
Ne 75 ya?
He.
80'in üzerinde ne 75 ya?
70-75 arası. Hacı haklısın.
Ne gördün ne şey yaptın desene.
Bana bak.
He.
65 yaşındayım.
Ha, bak şimdi doğru. Dur şimdi. Hacı, hayat nasıl gidiyor? Devamlı köyde mi oturuyorsun? Sorun var mı duymada?
Ben köyde duruyorum.
Var mı? He.
Bir yere gittim yok.
Öyle iyi ki.
Köyde duruyorum he.
Memnun musun hayatından?
İyi.
Gezebiliyor musun? Ayakta sorun var mı?
Ya işte gidiyorum, oraya gidiyorum.
Camiye
Camiye doğru gidiyorum.
gidip geliyorsun.
Gideceğim.
Oğul uşak.
Oğul uşaklar hiç kimse elimde kimse yok.
İyi. Kiminle oturuyorsun kardeş?
Ya bir karıyla ben.
Yenge burada mı?
Burada, burada.
Kaç yaşında evlendiniz?
Ben ikinci. İkinci evlen.
He. Ya hacı, şimdi kardeş, dur hele bir şey diyeceğim sana. Şimdi az önce eşi rahmetli olanlarla ben konuştum. Hiç gözleri sarmıyor. Sen ne cesaretli bir adammışsın.
Ben ne ki kendileri geldi.
<laughs> Gördüm işte bu.
Kendileri geldi, kendileri.
Çok mu yakışıklıydın?
Gelmiyorum.
Oo, gitti gitti zamanları çekti.
Mezar karıyı kaçırmaz, mezara desen.
Yani he? Ha?
Mezara desen.
Yoksa öyle olmuyor öyle hacım.
Yok, yok, olmaz.
Olmuyor kardeş. Onlar beceriksiz.
Evet.
Beceriksizler hacı.
Ha.
E peki oğul uşak neyin var neyin yok? Çolukta çocukta.
Benim mi? İki tane oğlum var, yanımda yok.
Neredeler?
Her bizim yanında.
Biri Bayburt, biri Erzurum.
E kardeş bir selam söyle ha buradan onlara sen ya. Bir selam söyle, bir selam söyle. Onlar izlerler seni.
Niye de izleyecekler ya?
İzlerler, izlerler. Sen söyle, söyle. Onlara bir dua et benim hatırım için.
Dua edeyim.
Bir de benim yanımda et.
Allah işlerini rast getirsin.
Heh.
Allah işlerini rast getirsin.
Amin. Amin kardeş.
Herkesin işini rast getirsin.
Herkesin.
Tabii.
He. E de bakalım kışın ne yapıyorsun hacı?
Kışın da bu evde duruyorum. Ne diyeyim?
Sobayı yakıyorsun.
Soba yakıyorum.
Fırına kartel atıyor musun?
Ne?
Kartel pişiriyor musun fırında?
Karton ne arıyor?
Niye hacı?
Arada gelmeyeceğim.
<laughs> Ya kardeş tarlada ekeceksin. Ekenlerden al. Emeklilik var mı?
Buradayken yok.
Yok mu sizin burada patates? Eken.
Yok, buradayken yok, yok eken yok.
Hacı emeklilik var mı senin?
Yok.
Başladık.
Emekli değil misin?
Yok, yok, yok.
E peki sağlık şeylerini falan nasıl götürüyorsun? Çocukların üstüne misin? Yaşlılık maaşı mı? Ne var?
Ne var sözüm, beni de ne verecekler? Kimsede bir şey yok.
Muhtar, muhtar bunu hele otur otur. Hele otur hacıyı bir durumunu konuşak. Şimdi kardeş hacının durumu nedir?
Hacının durumu çok iyi. Köyümüzün ileri gelen çiftçilerinden birisidir.
Maddi anlamda. Şu veya şu durum.
Şu anda biraz ihtiyaç var.
Ha, hacıma el tutun kardeş.
Şu anda ihtiyacı var.
Hacıma bir destek olun.
Rahatsız, göremiyor.
He.
Rahatsızım.
Yani bunu bir yaşlılık maaşından da biraz sıkıntılı yani.
Bir bak muhtar, bunu bir takip edelim.
Ha, inşallah.
He. Hacıya bir bakalım.
Hadi net şeyini al Bahattin abi.
He.
Bunu bir şey yapalım aynen.
Hacı sen şu an maaşın falan bir şey yapmak lazım.
He.
He.
Allah razı olsun.
Bence de. Sigortası yok, bir şeysi yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
İlaç milaç nasıl ediyorsun hacı? Yeşil kart gibi mi? Nasıl oluyor?
Ha, yeşil kart.
He. Söyleyecek sözün var mı bize? Gitmemiz lazım.
Ne diyorum?
Bir arzun isteğin varsa söyle.
Var işte ne? Ağzını işte.
Ne istiyorsan?
İşte geleceğim. Ne isteyeyim? Allah razı olsun.
İşler işte.
Evet.
Arif emmiye el tutalım.
El tutalım.
El tutun, Allah razı olsun.
El tutalım kardeş sana. Evet.
Aynen öyle.
Bir bakalım hele bir şey yapalım. İnşallah.
İnşallah.
Nasip rızık.
Sen de üzülme. Sen de Allah razı olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Hacım, haydi görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.
Hadi güle güle.
Evet muhtar, şimdi biz dere ıslahı dedik.
Evet. Taşın koruma.
Şu an dere bizim işte önümüzde.
Köyümüzün bir simgesi.
Bakıyoruz şimdi betonlara, daha aşağılardan da şey yapacağız.
Yani bunlar tamamen töküldü Bahattin abi.
Evet, sökülmüş, şey yapmış, gitmiş.
Bunlar zaten Evet, yani bu
Çok da ot sarmış muhtar, bu ne hal bu?
Ya bunları geçen sene temizlettim. Buraya devlet su işlerinin kepçesi giremedi şu ilerlere Bahattin abi.
Evet.
Yani buraları temizlettim geçen sene de.
Evet.
Gene de bir temizletme yapacağım ama yani şu anda temizlemeye gerek de yok.
Evet.
Yani nasip olursa burayı yapacağız yani.
Çok gitmiş. Köyün içerisinde de ben yine de bir bakmak lazım.
Evet.
Aşağılara doğru gel bir gidelim.
Bahattin abi.
Gerçekten de.
Yani bu dere inşallah başarırsa yani köyümüz başka bir değer alacak yani Allah nasip ederse Bahattin abi.
Evet.
Yani burada yani her şeyi bitmiş yani, anlıyor musun Bahattin abi?
Şimdi,
Şöyle Evet, evet, evet.
beton çok yıpranmış. Beton Ufalanmış. Evet, Ufalanmış.
Aynen.
Şöyle derenin kenarıyla gidelim. Gösterelim.
Evet Bahattin abi bak.
Ufalanmış.
Ya bu eski derelerden topladı.
Çok ufalanmış. Çok çok. Hemen hemen kırılmış gitmiş ya. Bu ne?
Sökülüyor Bahattin abi.
Bu nasıl betonumuş böyle ya?
Ya hiç işte o zamanki müteahhitler Bahattin abi ya.
Ya muhtar, avlu kim dökmüş derenin içerisine?
Ya.
Bak.
Vatandaş.
Vatandaş.
Komşular. İşte diyoruz diyoruz ama ama inşallah bu dere yenilenirse Bahattin abi, Buraya biraz zor töker insanlar.
Evet. Evet, dikkat etmek lazım, dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Gerçekten Evet.
Yani
Dere ıslah olayı, evet. Durumu acil.
Acil, acil, aynen.
Durumu acil, evet.
Baksana köprümüze baksana Bahattin abi. Ben orada beton yere çökmüştü.
Evet.
Beton attım. Yani her an çökebilir yani.
Beton attın öyle.
Asfalt geldi işte, asfalt attırdım.
Gelin bakayım hele buraya.
Yok,
Gelin bakayım hele şu kameramın karşısına. Ha. Muhtarın yanına geçin.
Gelin buraya bak.
Köyde bir şeye ihtiyacınız var mı? Parkız markız var mı?
Parkımız var.
Var.
Evet.
Durağız?
Var.
Evet.
Durağız yok.
Var ama üşüyoruz.
Servisin durağı.
Evet.
Servis durağı lazım size.
Durağı valilikten aldık ama kapalı durak yapacaklar şimdi.
Evet. He. Peki.
Allah razı olsun. Vali Bey de sözünü aldık. Sağ olsun, çocuklara söz verdi. Yapacak yani.
Evet. Dimem, neye ihtiyacınız var başka?
Şu anlık.
Şu anlık daha yok. Nerede taşımalı gidiyorsunuz?
Masat'a.
Masat'a gidiyorsunuz. Kaçıncı sınıftasınız?
Ben 5'e, bu da 6'ya.
Kaç öğrenci, kaç arkadaşınız?
İki servis gidiyor.
Ortaokuldan 12 kişi, iki tane de ilkokuldan geliyor. O şey, ilkokullarda 11 kişi.
11 kişi. Bayağı öğrenciniz var.
Var, öğrencimiz burada çok.
İki servis gidiyor.
İki servis gidiyorsunuz he.
Evet.
İyi.
Öğrencimiz çok.
Yollarınız da güzel. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Bak köprümüz görürsün Bahattin abi işte.
Evet. Şimdi köprü, evet, köprünün durumunu ortaya ne yaptık? Koyduk. Köprü,
Sen tamamen bura şey olmaya başladı Bahattin abi.
köprü, evet, köprü Çalışlanması lazım.
Evet, aynen öyle.
Şu durum hiç hoş değil.
pisliği buraya çok, hakikaten çok.
Evet, hiç hoş değil. Yani dere içerisine böyle şey dökülmemeli. Zaten su gelmiyor.
Ya temizledim ama bak burayla
Su gelmiyor zaten. Neyi götürsün burayı?
Tökmüşler, aynen öyle ya.
Yani nasıl gitsin? Tıkanır, şey yapar. Bu hoş değil.
Evet, evet.
Dere içerisi doldurulmamalı.
Ha, bu Faruk edir, hep buraya Faruk.
Evet. Dere.
Ha, burayı Faruk edir. Bak.
Teşekkürler.
Bahattin abi.
Dere ıslahının yapılması lazım.
Burayı Faruk edir, burayı Faruk edir.
Abi bu köy pislik, her pislik.
Kim buraya tökür burayı?
Herkes.
Kim tökür?
Şakir tökür, ben tökür, boy tökür, Nihat tökür. Gelen ne hiç kalmıyor. Gelen
En başta
Buraya döküyorlar.
Her tökürler.
Töktürme buraya.
Sen de döküyor musun kardeş?
Ben de tökürüm.
Ha.
Ya yalan konuşuyor. Ben yalan yok. Pislik köy
Şimdi mikrofonu tutsana buna. Tut ama. Şimdi peki sen de döküyorsun.
Ben de tökürüm, Vatandaş da tökür, Yavuz da tökür, Badi da tökür. Hiç Doğru.
Peki yapılan doğru mu? Yok yok. Yani oraya dökmek doğru mu?
Doğru değil, yalan. Günah, niye döküyor? Pislik hepimiz döküyor.
<laughs> Aynen öyle. Yanlış.
Yanlış iş. Hepimiz yanlış.
Yanlış. Şimdi burada sel bile gitse burayı temizleyemez.
Bundan sonra Bahattin abi, Bahattin abi, senin yanında söylüyorum, Faruk, bura bir daha töktürme kimseye.
Tabii ki de tökmezse bu adam şahit.
Tamam, Töktürme.
Töktürme, tamam kardeş.
Tamam.
Buraya dökme.
Boşuna bana ait.
Bir tanesi bak tökerse
Çok yanlış bir şey.
Tamam, ben sana diyeceğim.
sen ne yaparsan yap onu.
E tamam kardeş.
Tamam.
Tamam.
Aa, bu
Yetki sende kardeş.
Tamam kardeş.
Eğer yani buraya tökerse götürsün kendi kapısının önüne.
E tamam kardeş. Tamam, olsun kardeş.
Kim döküyor yakasına yapış.
Tamam.
Yetkilisin. Haydi bak. Haydi bakalım.
Evet muhtar, geniş aşağı gidiyoruz böyle.
Evet,
Artık sobalar da yanmaya başlamış köyde.
Evet,
bak, aynen, bak, bak, aynen, sevgili izleyenlerim.
Aynen.
Bu sobalar içerinin sobası değil.
Yok, bu havluda, havluda yakırlar, havluda.
Ahırda.
Aynen,
Ne pişiriliyor? Çay mı? Yemek, çay, he.
Bunun da artık bir nişanı var ama ayın 4'ünde Bahattin abi. Seni de davet ediyoruz.
Buyurun gel.
Ha, ayın 4'ünde.
Abi nereli?
Ben Ağrılıyım.
Ağrılısın.
30 sene buradayım ha.
Kaç senedir buradasın?
Memlekette.
Kaç yıldır buradasın?
12 sene.
12 sene.
Ha?
Oğul mu veriyor, nedir?
Kızı veriyorum.
Kızı veriyorsun.
Kızı verdim, ha.
Nereye?
Kars'a verdim.
Kars'a verdin.
Ha.
Ya niye Bayburtlara verdin?
Bayburt'a vermedim. Kars'a ben akraba verdim. Bana bir tane Bayburt'a verdim.
Verdim Bayburtlara.
Şimdi Bayburt'tan bir tane de alacak. Dur bak.
Bir tane alacak. Gelse erkek fırsat olsa iki tane alacağım.
Hadi
Olmazsa
Muhtar haber verirse davul zurna var mı?
Var, var.
Bahattin abi, bak, seni davet ediyoruz, değil mi?
Gel kardeş, başımız.
İnşallah.
Aydır'da buyurun, gel.
Gelmeye çalışacağız.
Tamam.
Elimden geldiğince muhtar haber ver.
İnşallah. Bahattin abi, işte bunu da Allah razı olsun.
Şimdi şurası durak dedin.
Evet, bu şimdi geçen sene o valimiz, Allah razı olsun, sizden de ondan da. Yani dedik dedik, bunu yolladı.
He.
Sağ olsun, var olsun. Ama kışın biliyorsun, bura biraz kış memleketi. Çocuklar burada duramıyor. Geçen de gittim vali yardımcısına.
He.
Dedim böyle böyle, söz dedi muhtar dedi, ben kapalı bir durak sana yapacağım. Geçen bir daha gittim, dedi ki ya muhtar, pahalı ya pahalı. 300 bin lirayı buluyor. Vallahi dedim, ben sözünü aldım Kapalı durak istiyorum.
Şimdi sen kapalı mı durak Ha, biliriz diye açık diyor orayı.
Aynen öyle. Kapalı durak istiyorum.
Kapalı durak istiyorsun.
Evet, aynen öyle.
Üşümesinler diye bunlar.
Ya bizim öğrencimiz çok, sağ olsunlar.
Kar yağmur yağmasın.
Evet.
İyi, haydi bakalım.
Evet. Yani benden de memnun musunuz?
Evet.
Bak.
Neden?
Bak, benden diyor memnun musunuz? Evet.
Çalışıyor mu abi? Abi muhtarız çalışıyor mu abi muhtarız?
Evet. Evet.
Ne iş yaptı değil mi ama?
Cami yaptırdı. Evet.
Başka?
Yeni tuvaleti yıktırıp yenisini Evet.
Tuvaletler. Güzel.
Dernek yaptıracak.
Dernek de yaptıracağım çocuk bu Dernek,
Ne?
Dernek yaptıracak.
Dernek he.
Güzel bir dernek yapacağız nasip olursa Bahattin'im.
Ama şabanını yaptıracak bize.
Sıkı sıkı takip ediyorsun yani muhtar. He, ne yapıyor, ne ediyor? Aferin, biraz Uyanık olun biraz.
Tabii, tabii, yakanı bırakmıyorlar, aynen. Bak, bunu da bir vatandaş yaptırdı.
Aferin.
Allah razı olsun.
Suyu muhtar.
Suyu da neyse, biraz millet çok açıyor ya Bahattin abi. Ondan dolayı Evet, evet, genel su Bahattin abi.
Ha, köyün genel suyu. köyün genel suyu.
Tahliyeden buraya geliyor, anlıyorsun.
Evet. Şimdi muhtar,
Evet.
Tabii ki köy yeri, sen buradan ne yapsan bu gübre şeyi tamamen kesme şansın yoktur.
İmkan yok.
He, onun için ben o konuya da fazla girmiyorum.
Aynen öyle.
Köy odası.
Evet, köy, yakın köy odamız burada Bahattin abi.
He.
Evet, aha şurada hemen.
Hangisi?
Örnek, aha şu bak yazı yazıyor ya hemen duvarda.
He.
Orası.
Şu an?
Şu anda da gene hizmet veriyor. Evet, evet, şu anda orası.
Teşkilatını hiç gezdik mi oranı biz? Yok.
İçine de hiç girmedik.
İçine bir girelim mi?
Anahtar da evde.
Gel bakalım.
Bir daha düğüne geldiğin zaman inşallah yapacağız.
He, bir dahaki inşallah düğüne gelebilirsek yani tam bir söz vermiyoruz.
İnşallah geleceksin, geleceksin.
Gelebilirsek inşallah.
İnşallah.
Elimizden geldiğince. Gençler kolay gelsin. Pek genç de sayılmasın ama genç diye ki moralin düzelsin.
Ulan o bayağı nereden buldun öyle ya sabık ya?
Yo, niye? Güzel bir renk.
Ya yok ya sen gel orada.
Peki muhtar, gezeceğimiz daha yer var mı?
Ha buradan aşağı gidelim. Gel Bahattin abi.
Oradan mı gidelim?
Ha buradan gidelim. Gel abi gel.
Geç bakalım. Şimdi bakıyoruz dere, evet.
Dere temizlendi ama
Sizin bu dereye dikkat etmez lazım muhtar.
Evet.
Evvel bir şeyler dökenleri bırakma muhtar.
İnşallah Bahattin abi. Ya ne yapayım?
Bak epey köy, bakıyorum ben köy derli, derli toplu. Bak Köy derli toplu.
Evet.
Göze batıyor hemen.
Allah razı olsun.
Gerçekten derli toplu köy, derli toplu.
Evet, batıyor, aynen Aynen öyle.
O tür şeylere de biraz daha dikkat edersen tertemiz olur.
İnşallah
Derli toplu köy.
Devlet Su İşleri Müdürümden de bir kepçeyle bir araba alırsam inşallah bir daha bir temizleme Yapalım diye hiç olmazsa Gelecek seneye kadar hiç olmazsa bir temiz görünsün.
Doğrudur. İnşallah. İnşallah. Evet.
Ha burada ağaçlar vardı, oralarda temizlendi. Bahattin abi işte şu anda bu ağaçlar temizlendi.
Evet.
İnşallah orayı da temizlediriz. Köyümüz bir güzellik göreceğiz Allah nasip ederse inşallah.
Köyümüz derli toplu yani. Derli toplu. Biraz daha dikkat edersek hiçbir sorun kalmayacak.
inşallah. İnşallah Bahattin abi. Allah razı olsun sizden.
Cümlemizden.
Geldiniz, bizi ziyaret ettiniz. Sağ olasın.
Evet.
Evet, inek var da geliyor Bahattin abi.
Dinlendin. İnekler de geldi.
Mamuk da burada bak.
Karşıya da geçmemize gerek var mı muhtar?
Bizim mal geldi mi Mamuk? Vallahi. Karşıya daha geçmiyor. İstersen av ihtiyarı da bir konuştur.
Daha gitmeyelim. Hayvanların içerisine giremeyiz.
Av ihtiyarı da neneyi de bir konuştur.
Konuşabilir miyiz? Gel ama. Konuşur mu?
Oo, Konuşur, konuştur. Öbür bir tane 105 yaşında var benim yengem.
Büyükbaş hayvan sayımız ne muhtar?
Vallahi büyükbaş hayvan sayımız aşağı 600'e yakın.
600'e yakın.
Evet.
Bayağı bir hayvan var.
Belki de fazla.
Evet.
Ya bu birinci bölük bu yani.
Bayağı bir hayvan var. Evet.
Bahattin abi.
<clears throat> Bayağı bir hayvan var.
Evet, aynen öyle.
Yani bir bakıyorum ben.
Evet Hacı abi. Buyur. Ne
Hoş geldin.
Allah razı olsun. Aha, derenin üstüne bak.
Ramiz Tot.
Ya bu akıllı kim?
Akıllı ben o işte da bizi motoruna götürdü ya.
O mu?
Aha.
Vay, gerçekten.
Allah etmez bir şey gelse hava altındaki ağaçlar bir götürse.
Götüremez ki, o 200'den öyle binmiş ki.
Tabii sıkıştırdı.
Götüremez.
Aynen öyle.
Götüremez.
Aynen Aynen.
Çok akıllıca. Çok akıllıca.
Ha, Hasan dayı gel, Hasan dayı gel.
Götürmüşler.
Hasan dayı gel.
Bak bu benim halam.
Halan.
Aynen öyle. Bu benim halam. Bu benim bibimin oğlu. Bu da bibimin oğlu.
Şimdi Halan, O senin bibiğin oğlu.
bak. evet. Ha, bibim, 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 bibim.
o da senin bibin. Daha bu halayı nereden icat ettin?
Öyle, öyle icat etti. Bu benim bibim.
Gelin kız yanına bakma bibisinin. Gel bana
otur. Ya bak Hasan abi, sen de gel bibimin yanına.
Aleyküm selam.
Gel Hasan abi.
Hele geçin bak kardeş, hele bir geçin bak. Aleyküm selam. Aha.
Bibi.
He.
Ne diyorsun?
Hele bir de bana, adı soyadı nedir?
Adın ne?
Adım Puşi Yankın.
Puşulu Yankın imiş.
Puşi Yankın.
Puşi Yankın.
He.
He.
Puşu mu adın? Vay be, böyle adlar daha var mı?
Puşulu, Puşulu bacı.
Puşulu bacı.
He he.
Kardeş, Puşulu bacıymış bu.
Biz sus, biz.
Puşulu bacı.
Biz Puşulu.
Ya Puşulu bacı, hep köyde mi yaşadın sen?
Ya köyde yaşadım. Nerede yaşadım?
Hiçbir yere gitmedin.
Kışın gidirəm belki İzmir'e, İstanbul'a, gelirim buraya.
Oralarda rahat edebiliyor musun?
Gedirəm da, oğullarım orada.
Oğulların yanına gidiyorsun he?
He.
Peki buraya geldiğinde?
He, işte burada da işte. Oğlan ana bu evde kendime işte yaşıyorum.
Mikrofonu yakın tut hele muhtar. İyi.
E, işte öyle.
Kardeş, eş hayatta mı?
Yok, yok, o.
Oo.
Eş hayatta olsa daha ne?
45 sene oldu.
45 senedir bekar hayatı yaşadım ya. Ya.
Aylığım yok, param yok.
Ha.
Verene kurban, sana kurban. Ne işte böyle dolaşırım.
Ha, böyle dolaşıp
İhtiyaçlı var bizde, var, Bahattin abi var. Böyle iki üç tane var böyle ihtiyaçlı insanlar.
Maaşım var.
Evet.
Ne yapta 5 milyar verirler ayda işte o da anca
Yeter, Allah bereket versin.
Hasan onu da almıyor.
Sen bir sus.
Hasan onu da almıyor.
O emekli, o emekli.
Bahattin abi. Hasan abi de bir